Kurumuş boğazım. O küfür edecek gibiydi. <laughs> Kore. Ne?
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa. Yoksulun merhameti gaz, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yaz. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanırız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan.
Ne oluyor oğlum peki?
Sana çirkin az.
Yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışı.
Var mı böyle oğlum Kore editleri böyle, ne bileyim. İsyan Kore edit. Ben yeni keşfettim bunu. Bu ne? İsmail YK. O YK o YK kardeşim.
Ceza bu çektiğim çilemi, yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi?
Aa!
Bir küçük kar tanesi gibi avucunda eriyen dön bebeğim.
Allah'ım ne oluyor ya? Ya!
Gözyaşlarını görürsem
Abi dünkü yayında ameliyat olan bir arkadaş, evet çarşamba günü giriyor abi ameliyata.
erimeye başladım.
Bu ne? Sadece öpüşme üzerine klip mi olur ya? Iiii! Bunları izliyorlar bir de ya.
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış, tövbe estağfurullah, Allah'ını sikeyim yazmış. Senin ben bacının amına koyayım, orospu çocuğu sülalenin amına koyayım, senin götünü sikeyim.
Sen abiliğini adam gibi yaparsan senden ufaklar da gelir kardeşlik eder. Ama bunlar abiliği kaldıramadı. Adi oldular. Bunların kanını sikeyim. Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım.
Sen abiliğini adam gibi yaparsan. Senden
Adam öldü ya amına koyayım. Ne o Dimitri amına kodum sen de buradan çözdün ha. Ne bu?
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim. Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim.
Ne? <laughs> Lan! Oğlum bu şey değil mi? Arda değil mi? <laughs> Arda'ya bak sen ya. Piyasacı ya. Piyasacı.
Sevgimiz ölmez bizim, korkma canım gözüm sana kalacağım ben.
Ne mesela? Ben Fero Kore.
Sen
Yerindeyim ulan İzmir güzel bahçe yuvam kaşım
Oğlum lan ciddi ciddi yapıyor.
çatık kafam çizik fizik Süleyman Eyüba. Çok yukarıda bura kimse yok ki geri duran Ferhat listeleri bura paso hisseleri bula. Vur ulan vur ulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Fero baba tanımadı kural kural. Arabada çalıp hadi tura tura. Son ses kalmadı kulak bizde kompleks yok hiç yapmadık. Lana rak her an kat lana rak from zero pero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer bir hep sal lana rak geriye dön bak deme lan bakamam let's go. Rakama değil lan adıma feat ver Fero'da girince yanıyor beatler beni de bir ince seviyor kitlem Darlama buradan bir siktir git lan basını tizini mizini bilmem eceler geçerim alayı dinler Hedefi seçerim elimde pimler bir günde çıkarım bir ömür eğmem bilmem Yükselin
Konuşanlar diye bir program var, baya taşak dönüyor birinci bölümden başla, bence izlemeye baya eğleniriz.
Anlatsam kim anlar ki yarım kalmış hikayem var.
Bu ne amına koyayım?
Anlatsam kim anlar ki, yarım kalmış hikayem var.
Bu yalnızlık geçer belki. Nasıl halin bu akşamlar?
Abi merhabalar, seni severek izliyorum, ciddi bir şekilde bağış attım ilk yayıncısın.
Yandı canım, biter mi yakanlar?
Elimden cidden bu kadar geldi gülen surat, seni çok seviyorum, tek ricam Instagram.
Yandı canım.
0 Cihangir son postuma yorum falan atarsan çok sevinirim, iyi yayınlar, kolay GE.
Black Haribo 100 bit göndermiş. Kral işkence yayını mı <laughs> ezberçiyor yayını mı demiş. Cihangir 3 TL göndermiş. Abi merhabalar, seni severek izliyorum. Ciddi bir şekilde başlattım. İlk yayıncısın. Elimden cidden bu kadar geldi. Kardeşim düşünmen yeterli. Seni çok severim. Tek ricam Instagram 0 Cihangir son postuma yorum falan. <laughs> Salu Seyirci'de 3 TL göndermiş. Konuşanlar diye bir program var. Bayağı taşak dönüyor. Birinci bölümden başla bence izlemeye, bayağı eğleniriz. Bakalım ona da. Sero 06 selamünaleyküm ıh demiş.
S I G G H H K.
Aleykümselam kardeşim.
Heyhat kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Heyhat
Oğlum bu çok çok yani bu çok alt yani değişik bir katman. Bu katman harbi tehlikeli. TikTok falan hikaye. Bu katman en tehlikeli katman, haberiniz olsun.
kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Bıraktılar uçurumdan aşağı, görmediğimiz hiçbir şeyin sonucunda ne olacak? Beden değil gönlünüzdür alçak, su verdiğin o güllerin bir gecede solacak. Bitirir gençliğini kuru ya da sulu, otur adam gibi ne yapacaksın bir tabanca bulup. Acılara yol ver, güllerini kurut, nefes alıyorsak sabır en büyük umut. Bu sokağın fiyakalı hali, bir yanım Neşet Baba, diğer yanım Ferdi. Kararlı.
Ünlem Yemek Sepeti kardeşim, Yemek Sepeti sponsorumuz değil. Bunlar kullanılmış hepsi. <laughs> Ne o attığın link? Konuşanlar mıydı? Ne demişti o dediği video? Yeter oğlum, bu katmanda daha takılırsak bayağı